Gerçekten 3 numara bana gelmiş. İnanamıyorum.
Şöyle çekeyim.
Oda turumuza hoş geldiniz. Yerleştim ben. Şimdi şöyle, buramız bu şekilde. Şuraya kirli sepetimi koydum. Burada böyle tabağım, işte ıvır zıvır toka, şöyle şeylerim var. Böyle üstten kendiminkini geçirdim. Valizim tam bir şekilde sığmadığı için böyle açıp koydum. Şurada komodinim var. Şurası, burada erzaklarımı koyacağım. Şu anda 2 tane erzağım falan var. Tım, bornozum. Burada temizlik malzemelerim var. Kıyafetlerimi astım. Pantolonlarım ve de pijamalarım var. Burası kazaklarım. Şunun boyu yukarıya sığmadı, onun için orada. Böyle. Şunları da şu araya koydum. Az önce markete gideyim diye yurttan çıktım. Yani yaklaşık bir saat önce falan. İşte market arıyorum. Yanlışlıkla AVM'ye gittim. Ve AVM'nin içindeki Migros'tan alışveriş yaptım. İlk özgür günüm bazı aksaklıklar geçirdi. Ama bitti. Öküz gibisin maşallah. Maşallah kız. Aman aman aman. <laughs> Eşek sıpası.
Şundanım var artık. Yaşlı hissediyor. Niye bana verdiler anlamadım ki ya. Yurda başvurdum ben. Bunu verdiler. Dostlar, bay bay. Bay bay. Paylaştık. Yelda'cığım. Yelda'cığım poz ver hayatım. <laughs> İyi mi? Ben de beğenmiştim tadını da. Bence yeter bugünlük bu tatlı. Hazır gözümüz gören gözü kör etmeyek, değil mi? Günaydın arkadaşlar. Bugün evlenmek isteyen Monica Geller olarak da okuluma giriş yapacağım. Birazcık böyle gelin olmuş gider gibiyim. Birazcık değil zaten o vibe'ı vermek istemiştim. Gidiyorum yani. Olacağım herhalde gelin. Ondan sonra projemizi tabii ki de grup arkadaşlarım sağ olsun hiç prova almadığımız için ne çıkacak şüpheli. Ben hazır hissediyorum. İnşallah. Ay yaklaşmıyor. Şuram görünmesin ya. Çek kız. Çekince de kız çek korkma. <laughs> Ay öyle bir ses vardı değil mi? Çek. Sunucumuzu da çekelim kız. Benim değil sunucum ama olsun sunucumuz.
Benim sunucum.
Evet. Serdar Şov'a hoş geldiniz. <laughs> Çok tatlı bir kadın ya.
Bir benim telefona snap çekseniz ya.
Minda.
Aç aç. Arkana telefonu aç.
Hello, welcome to our channel. Don't forget subscribe and like our channel before starting your career journey. I have three wonderful and successful young guests today. Welcome, Yelda. What's your job? Where do you work? What's your job?
I have a degree in fashion house. I'm very successful, by the way.
Oh, you are very lucky.
Yap, az önce yaptığını yap. Çekiniyor herhalde. Evet. Akdeniz kampüsün içindeyim her zamanki gibi. Adım atmıyorum dışarı maşallah. Şimdi marketi bulmaya çalışıyorum. Kampüsün içinde şey yani her gün böyle bir aktivite yaparsam markete gitmem gerekirse karın kaslarım çıkabilir. Öyle düşünmekteyim.
Işık ne güzel. Biri benim ismimi söyledi.
Dönemiyor.
Biri benim ismimi söyledi. Bak yine düştü.
Ne düştü?
Of.
Ay nasıl da esmer bombayım. Sen de sarışın bir kız oldun.
Geldi yine.
For centuries. Humans.
Please put on the chair, headphones bro,
İşte ben kız değilim ama yapamam.
Şey gibi Ferit.
Saçlarımı boyatmam lazım.
O.
Biz yeni vlog gelmedi.
Gelmedi ya. Vakit bulamadım ya.
Bekliyoruz.
Şöyle bir poz kapak fotoğrafı.
Ne yaptın?
<laughs> Ne yapayım?
Biz de çek lan poz.
Yok. Günaydın. Ben uyanalı bayağı oluyor ama bugün Antalya'da ilk defa date'e çıkıyorum. Sevgili Yelda'yla. Böyle giyindim. Demek öyle ha, sarışın kız.
Yerde belek var ama. Antalya çilesi.
En tatlı çıkıyorsun. Dağların dumanı.
Antalya alakası var.
Ben Karadeniz.
Yani.
Yani.
Çok büyük.
Niye biz kale içine gidemezdik mi? <laughs> Sokak araları çok güzel.
Alanını
Evet öyle yaptım gerçekten. Gel. Bugün böyle görünüyoruz.
ayakkabılarımı çok yapmak istiyorum.
Motor, araba, her şey geliyor.
<laughs> Manifest.
Manifest, manifest, manifest. Yaparız kızım.
Ay.
Aa, bir de hadi hadi konuyu eksik ya. Çat kapı gelirim aklına oğlum. Modun düzelecek.
Allah. Nefesim buna tükenecek. Nasıl bir durumdayım? Sen kış ben yazındayım. İsmin ortasındayım. Kafası gelecek.